Birbirinden ilginç faydalı bilgileri öğrenmeye hazır mısınız? Dünyada en çok tercih edilen baharat karabiberdir. Karabiber bağışıklık sisteminin dostudur. Elma, soğan ve patates aynı tada sahiptir. Hepsinin tadı aynıdır. Kokulardan dolayı tatları farklı zannedilir. Kaju olarak bilinen kuru yemiş, kaju meyvesinin sapıdır. Yani çerez değil de meyve sapı tüketilmektedir. Kaju tansiyon düşürür. Greyfurt suyu ile beraber ilaç alırsanız ölüm tehlikesiyle karşılaşabilirsiniz. Aman dikkat edelim. Bal güneşe maruz kalmadığı sürece bozulmayan bir besindir. Güneşten uzak tutmakta fayda var, en zor bozulan besinlerden biridir. Peynir ve bitter çikolata dişlerin çürümesini engelleyen iki mucizedir. Tüketmek için iki nedeniniz daha var. Bu iki besin aynı zamanda yağ yakar. Uyandığınızda kahve içmek yerine elma yerseniz uykunuz kahve etkisinden daha hızlı açılabilir. Enerji dolu bir gün için bir elmaya ne dersiniz?